Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bahçelerimize dadanan ve fidelerimizi yiyen salyangozlardan onlara zarar vermeden uzaklaştırmak için hangi yöntemden faydalanabiliriz ondan bahsedeceğim. Ufalanmış yumurta kabukları mı yoksa fidelerin etrafına serpilen odun külü mü? Bazı yorumlarda salyangozların geçiş yerlerine keskin uçlu çakıl taşları ya da ufalanmış yumurta kabuklarını döküldüğünde salyangozların buralardan geçiş yapmadıkları ifade ediliyor. Ben de ilk olarak yumurta kabuklarını ufalayıp işe yarayıp yaramadığını sizlerle paylaşacağım. Kabukları her ne kadar ufalasak da kabuklardaki zarları da almamız gerekir. Aynı zamanda kabukları toprağa serpeceğimizden ve toprağın kabul edeceği forma girmesi için fırında iki yüz derecede on dakika durması daha iyi olacaktır. Yumurta kabuklarını biraz daha ufaladıktan sonra bir tarafı açık dairesel şekilde yere diziyoruz. Salyangozları içeri koyduğumuzda yumurta kabuklarının onları engellemediğini görüyoruz. Ve şimdi diğer seçeneğimiz olan ürünü, yani odun külünü etrafına döküyoruz. İşte burada ilk tepkimizi alıyoruz. Külün biraz kenarından geçip gidiyor. O zaman kül yoğunluğunu biraz daha arttırmalıyım. Hatta tamamen kapatıyorum. Bakalım geçebilecekler mi? İşe yaradı. Demek oluyor ki salyangozlar külün üzerinden geçemiyorlar. Aslında hem salyangozların hem de bitkilerinizin sağlığı için zengin minerallere sahip olan odun külünü bitkilerinizin diplerine serpebilirsiniz. Şimdi yolu açalım ve salyangozlar özgürlüklerine kavuşsun.
Bu ufak salyangozda bir sıkıntı var ki bu da ufalamış olduğumuz yumurta kabuğunun salyangozun kabuğuna sıkışmış olması. Bunu da dikkate alarak bitkilerinize yumurta kabuğu verecekseniz bu kabukları toprağa gömün. Bu sayede bitki köklerine de daha çabuk fayda sağlayacaktır. Ben burada salyangozu suya sokup çıkarıyorum. Yumurta kabuğunun çıkmasına yardımcı olacaktır. Ve işte kabuk çıktı. Yeri geldiğinde salyangozlar için satılan salyangoz ilaçlarından da kullandık. Ama inanın o ilacın kokusu salyangozları daha çok çekiyor ki bu ilacı direkt fidelerin dibine döktüğünüzde oraya gelmeyecek olan salyangozlar da kokuyu takip edip geliyorlar. Bence en güvenli yöntem bu. Fidelerinizin diplerine odun külü dökün. Daha önceki bir videomda odun külünün bitkilere inanılmaz faydası olduğunu ve doğal bir gübre olduğundan bahsetmiştim. Yukarıdaki linkten bu videoma ulaşabilirsiniz. Bakın, özellikle odun külü diyorum. Kömür külü kesinlikle olmayacak. Bir videonun da sonuna geldik. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.